Ses, bunu anlatmasak mı acaba ya?
Ya artık.
Ben bir şey oldum şöyle anlatırken.
Ya bir de bir şey söyleyeyim mi? Dövme konusunda bir şey söylemek istiyorum. Yani hiç yaptırmayan bence asla yaptırmasın. Çünkü bir kere başladım mı o kopuyor abi.
Herkese aynı şeyi söylüyor.
Onu da mı yaptırsam Hira'nın adını Aynen,
Nasıl bir şey bu dövme? Çekirdek gibi nedir? Bir de...
Hakikaten öyle abi. Vallahi.
aynen öyle. Yani söyledikleri zaman inanmazdım ama öyle bir şey
Vallahi.
Abi bende hiç yok, yaptırmayı da hiç düşünmem.
yani.
Ne yani, insanın fikri de değişir, hayat da değişir yani, değil mi?
Vücut da değişiyor zaten.
Vücut da değişiyor.
Evet. Hiç yaptırma o yüzden.
Bir çocuklarla ilgili garanti. Benim de hani bir çocuklarla ilgili yaptırmak istediğim bir şey var.
Evet. Peki, inanılmaz bir tavla oyuncusuymuş Seyhan. Onun dışında çok sakarmış.
Güzel işte, bu da hoş.
Çok iyi İspanyolca konuşuyor. Kimle yaptın sen en son röportajı? İspanyolca.
En son Ramos'la yaptım galiba. Sergio Ramos'la.
Sergio Ramos'la.
Evet.
İspanya'ya gittin yaptın.
Evet. Ya İspanya'da Atletico Madrid, Real Madrid geçtiğimiz yıl yarı final oynamıştı.
Hı.
O zaman.
Gidecek misin Dünya Kupası'na?
Vallahi kısmet.
Vallahi götürsün beIN Sports yani.
<laughs> İstiyoruz ama bakalım ya, tabii ki yayın durumları belli olmuyor. Henüz net bir şey yok. Ama şayet olursa seve seve.
Bu arada buradan acayip sevdiğim bir adamdır. Türk sporunda duayendir. Şansal Büyüka'ya bir büyük alkış gönderelim. Sağ olsun. Harika bir adamdır çünkü.
Bu arada az önce Önder Özen, Metin Tekin'le stüdyoda beraberdik. Oradan çıkıp geldim zaten. Çok selamları var.
Önder Bey'e de, herkese yani hepsine çok çok selamlar.
Metin Tekin ve Önder Özen.
İzliyoruz zaten yani bayağı. Ben zaten bir yemek kanalı izliyorum, bir de spor kanalı izliyorum. Çok fazla bir şey <laughs> izleyemiyorum onun dışında. Sinem Karar var telefonda Yalova'dan. Sinem Hanım iyi geceler.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar, teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun Beyaz Bey, siz nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs>
Teşekkürler. Sorun var mı?
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Rica ederim, rica ederim.
<laughs>
Sorun varsa alayım Sinem.
Evet sorum var ama öncelikle buradan Demet Hanım'a merhaba demek istiyorum. Onun birazcık hayranıyım. <laughs>
Canım benim, sağ ol, teşekkür ederim.
Harika.
İnşallah bir sonraki gelişinizde ben de stüdyoda olurum, sizi görebilirim.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi ben bütün konuklara sormak istiyorum ama <laughs> kendilerinde
İnşallah. Ya, inşallah sorarsın. Ben de bekliyorum sorarsın diye. Evet. Bence sorar gibi geliyor.
olur, soruyorum.
Sorar. Evet.
<laughs> Kendilerinde böyle bir özelliklerini değiştirmek isteseler hangi özelliklerini değiştirirler?
Kendilerinde böyle bir özelliklerini değiştirmek istersen hangi özelliklerini değiştirir? Bir özelliğinizi değiştirmek isteseniz hangi özelliğinizi değiştirir?
Ay ben inatçılığımı kesinlikle değiştirmek isterdim.
İnatçılığını, atarcılığını.
Yok, o kalsın.
İnatçılığını değiştirmezsen bir şey değiştirmez. Biz seni böyle okey yani seviyoruz hep böyle.
Ay canım benim, sağ ol.
İlker?
Biraz daha gamsız, biraz daha tembel olmak isterdim. Vallahi.
Olamazsın kardeşim. Keşke.
Vallahi.
Keşke olabilsen ama olamazsın.
Ben değiştirmek istemezdim galiba.
Tamamım diyorsun.
İyiyim.
Onu görüyoruz zaten, bir sıkıntı yok yani. Evet. Evet. Zek.
My priorities, I think it's easy, especially when you start having a family. My work has always been number one, and it's, how do you balance life and work and family together?
Benim aslında belki şu olabilirdi. Biliyorsunuz bir aileniz olunca yani normalde yani işiniz var ve bu hiyerarşik olarak en üstte. Fakat bir aileniz olunca işi ve aileyi dengelemek durumundasınız. Belki buna dair bir şey yapabilmek isterdim.
Evet ama yapıyor zaten gibi geliyor bize, yani her şey harika gidiyor adamın hayatında. Bunu dengelememiş olsa işin de bu kadar başarılı olması zor oluyor.
Yeah, there's a life balance, but.
Yani burada ince bir denge var.
Sana hiç sormadık. Sana sormadık ya. Sen hep böyle yani tercüman tamam yani geldin sağ olsun teşekkür ederiz de sana da soralım yani sana konuşuyorum onu da artık İngilizceye Aa, ben mi yanlış bir şey yapıyorum? Ona sorduğum soruyu da kendi kendine çevirdi. Ha, öyle dedi evet falan. Arkadaş sen Türkçe sor. Ne yapıyorsun? İyi misin sen? Ne yapıyorsun? <laughs>
Çok teşekkürler. Biraz daha belki az konuşabilmeyi, bunu becerebilmeyi isterdim ben de.
Az konuşmayı mı? Mesleğin senin bu ne kadar... Ve geldiğinden beri bak bizim diğer arkadaşımız da Eser de, biz çok severiz Eser'i de, tercüme arkadaşımız. Sana da vallahi bayıldık. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Çok naziksiniz. Çok sağ olun.
Ben şöyle bir şey diyeceğim. Reklama gitmek zorundayız. Bir dahaki reklamdan sonra kısmımızda çok az bir kısım kalıyor. Zek yani istediği zaman bizden ayrılabilir. Hiç sonuna kadar beklemek zorunda değil. Yorgun çünkü uçak falan filan. Ama giderse de üzülürüz.
Are you kicking me out?
Atıyor musunuz?
Evet biraz öyle gibi oldu. Ben de söylerken şey yaptım. Hayır ben sadece onun yorgunluğunu düşünüyorum. Kalmak istiyor mu bizimle?
Yes, of course I'll stay.
Hayır, çalın o zaman. Ha, hep beraber. Ha, hay. <laughs> Reklamlar var, reklamlardan sonra Beyaz Show devam edecek efendim. Buyurun.
And then it continues.
Pandül Yayınları'nın sunduğu Beyaz Show devam edecek. Pandül Yayınları'nın sunduğu Beyaz Show devam ediyor.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. BeIN Santra maç sonu programında Önder Özen ve Erman Özgür'le karşınızdayız. Fakat öncesinde sizden kısacık bir ara rica ediyoruz. Ardından BeIN Santra devam ediyor. Sevgili izleyenler, sizden kısacık bir ara rica edeceğiz. Kısacık bir ara rica edelim. Aranın ardından kısacık bir ara rica ediyoruz. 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 Kısa bir aranın ardından sizden kısacık bir ara rica ediyoruz. Aranın ardından sporumuz devam edecek. Kısacık, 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 kısacık bir, kısacık, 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 kısacık bir, kısacık, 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 kısa, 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 kısa bir Önder Özen, Metin Tekin ağzınıza sağlık. Şimdiden hepinize iyi hafta sonları ve iyi seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.
Evet, Beyaz Show'un yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. İlker'e hemen sorayım, sinema filmi, tiyatro var mı bu işin dışında şeyler?
Vallahi tiyatro sezonunu kapattık. Sinema filmi içinde bir Çakallarla 5, Çakallarla Dans 5.
Ha, evet. Güzel hareket. Güzel hareket.
Daha konuşuyoruz bakalım.
<coughs> Konuşmaya gerek yok, belli oldu.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
İnşallah öyle şeyler var. Bakalım yeni projelerimiz de var. Çalışmaya devam ediyoruz.
Talk show yapmayı düşünüyor musun?
Kısmet.
Yap. Yap yap abi. Çoğalalım yani gerçekten. Vallahi.
Yani sen böyle söylüyorsan çok teşekkür ediyorum. Bir iltifat olarak kabul ediyorum.
Ben burada söylediğim insana bak, 3 adam başladı şimdi devam etmiyorlar ama yine devam edecekler. Böyle yapması gereken adamlar var gerçekten de bu işleri. Onun için de önemli. Sana çok çok teşekkür ediyoruz sevgili kardeşim. Bir büyük alkış İlker Ayrık için. Seyhancığım, senin fazla konuşamadık gerçi ama kusura bakma, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı son olarak? Var mı? Kanala bir selam söylersin belki.
Kanala selam söyleyeyim madem öyle. <laughs> Herkesin zaten selamı vardı. Ben de buradan selam söyleyeyim madem öyle dediysen.
Aleykümselam. Ben de çok selam söylüyorum herkese.
<laughs>
Bir büyük alkış da Seyhan Şaşko'ya alalım. Teşekkür ederim. Zeki, ben herhalde herkes adına şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Herkes adına. Şu oturduğu dakikadan şu dakikaya kadar alçak gönüllülüğü için, samimiyeti için,
Well, thank you very much.
Teşekkürler.
bizimle harika kaynaştığı ve uyuştuğu için
Well, thank you so much. I've had an honor staying in Turkey. Thank you for welcoming me into your country, and I love you all. Thank you.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Bir konuk olarak beni ülkenizde ve bu harika programda ağırlamış olduğunuz için aslında gurur duyuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Harika bir ülke. Çok teşekkürler.
sağ ol. Teşekkür ederim. Bizim için de çok önemliydi. İzliyoruz, biliyoruz. Yani uçaklarda da izliyoruz. Bizim uçaklarda isim veremiyoruz ama uçaklarda da izliyoruz.
Yes, I've taught you how to buckle your seatbelt, so that's good.
Evet.
Yeah.
<laughs> Onlar.
Bu arada emniyet kemerinizi bağlamayı asla unutmayın. Bunu da söyleyelim.
Tekrar çok teşekkür ederiz. Bir büyük alkış daha alalım kendisine.
Thank you.
Sağ olsun, var olsun.
Thank you.
Şekerim, kapanışı yapalım. Aa, bu arada telefonda Sinem Karar duruyor mu hala Sinem Hanım?
Evet, duruyorum.
Kapatalım, evet. <laughs> Son bir şey söylemek ister misin Sinem?
Bütün konukları tek tek öpüyorum. Son bir soruluk hakkım kaldı mı acaba? Bir şey daha merak ettim.
Sor bakalım.
Sinem, sen yarın benim programa gel anam ya. Orada konuşuruz. <laughs>
<laughs> Uzun uzun işte. Evet, söyle.
Tamam, olur. <laughs> En son hayran oldukları bir ünlü var mı böyle görüp fotoğraf çektikleri?
O
Onu çok merak ettim.
hayran olduğun bir ünlü var mıydı böyle küçükken ya da gençliğinde en çok kime hayrandın?
Ben mi? Ben küçüklüğümde
Sen Ajda Pekkan herhalde değil mi sen?
benim? Yok. Metin Tekin. Beşiktaşlıydım da.
Ha, Metin Tekin, evet.
Şimdi Beşiktaş.
Hala yakışıklı adam.
Az önce programdaydık Metin Hoca'yla.
Hala yakışıklı.
Ha?
Az önce programdaydık Metin Hoca'yla.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel adamdı be. Çok severim. Senin var mıydı hayran olduğun birisi?
Vallahi hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyorum. Seyhan?
Hugh Jackman.
Kim?
Hugh Jackman.
Hugh Jackman. Evet peki. Zeki'nin var mı hayran olduğu birisi?
Oh, I love Jimmy Fallon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.